Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun oynuyoruz. Oyunumuzun adı Freddy yani. 2014'te kaçıncı yılda çıktığını bilmiyorum ama işte o yılda çıkan Freddy'nin ilk oyununu oynuyoruz bugün. Bu videomuza like atmayı, bildirimleri açmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Öncelikle bugün tabii ki altımıza yapacağız. Burada bir şeyler diyor arkadaşlar. Neyse. Şimdi oyunumuza şimdiden Leyla, pardon. Şöyle kameralara.
Hello? Hello, hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. I actually worked in that office before you.
Tabii ki şu gördüğünüz gibi altta bir tane yüzde var.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
O yüzde biterse anladınız siz yani. Elektrikler kapanıyor.
You'll do fine.
Yani bu elektrik yüzdesi gibi bir şey.
So let's just focus on getting you through your first, okay?
Öyle düşün. Şöyle alta getirerek mouse'u kameraları açıyorsunuz.
Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Sonra kapı falan şunlar yine aynıları.
It's kind of a legal thing. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Gece 1'deyiz. Umarım gece 1 güzel geçer.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced, blah, blah, blah.
Şunlar açık kalsın. Kameralara bakalım. Bla bla bla. Bu konuşuyor da.
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Bilmiyoruz tabii. Genellikle.
The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Umarım şu abimiz gelmez Freddy.
No.
Çok korkunç gerçekten.
If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Eğer bu videoya 7 veya 8 like gelirse
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
bunu bitireceğiz. Eğer bitirdiğimiz videoya bu seri olacak.
Okay.
Tabi bu videoya birkaç baya baya 7-8 like gelirse.
So just be aware, the characters do tend to wander a bit. They're left in some kind of free roaming mode at night.
7-8 like arkadaşlar.
Something about their servos locking up, they get turned off for too long. They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of 87.
7-8 like'da bunun ikinci bölümünü çekeceğiz. Geceleri bitireceğiz. Yani şeylerini bitireceğiz.
Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Bütün gecelerini bitireceğiz. Ondan sonra ikinci oyuna geçeceğiz. Böyle 2-4 diye gideceğiz. Ama tek bir şey olacak. En son oyununu oynamayacağız.
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on.
Tamam mı?
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Bakalım. Bu adamın konuşması ne kadar uzunmuş ya.
Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Neden hep böyle oluyor arkadaşlar ya?
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Bilmiyorum. Bu vantilatör niye koyuldu?
The only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth that pop out the front of the mask.
Burada şu abilerimiz bizi yemek için hayatını bile verir yani.
<laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Parçasını bile verecek şekilde duruyor.
But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow.
Herhangi bir yerlerde.
Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Biz
Got to conserve power. All right, good night.
vücudumuz biraz şey olsun diye, sıcaklasın diye vantilatör açıyoruz ya. Bak bir de içecek koymuşuz. Yani şu şeye benzemiyor. Çizgi film adını unuttum. Eski bir çizgi filmdeki şey vardı. Aile teması falan öyle bir çizgi film var ya. İşte adını unuttum. Kapıları kapatınca şey oluyormuş herhalde. Evet. Bir şey diyeyim, bunlar salak yani. Hiç hareket etmiyor lan. Oyunun ne korkunçluğu kalıyor arkadaş. Umarım bugün bir nick bir hızlı biter yani. Şurada gündür yazıyor sanırım. Nick'sin yok bilmiyorum. Aa, çıkar. Çıkar şurada şu an. Böyle kapat. Tamam, kameralara bakalım. Çıka gitti.
Abi ya. Next bir umarım hızlı biter. Umarım yani. Şu bitmeden günü bitirince arkadaşlar yüzdemiz sıfıra inmeden günümüzü bitirince kazanmış sayılıyoruz mantıken. Ve öyledir. Kapanıp dursun artık. Ne gideceğim ki oradan da. Allah. Ah! Tavşan abimiz de gitmiş. Tabii ben neredeyse hiçbir animatronik ismini bilmiyorum. Tavşan abimiz nerede? Saat 4 olmuş sanırım. Freddy mi o? Hayır. Yok, hala orada. Civciv abimiz de gitmiş. Ah, Civciv abimiz. Burada ne? Burası ne şey ya? Oy, lütfen dur. Arkadaşlar çıkar tam şuralarda. Eminim. Çünkü bakın şuraya. Burada. Bizim odamız da şuralarda bir yerde ya. Herhalde. Abi. Oh, 5 oluyor. 5 oluyor abi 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 abi. Saat 5 oluyor umarım arkadaşlar. Umarım hızlı hızlı bir şey yap. Çünkü enerjimiz bir kaldı. Abi enerjimiz bitti. Niye Freddy? Bakın birazdan öleceğiz. Korktum. Gerçekten ondan korktum. Hadi bit. Niye bitmiyor bu? Oyunu kaybettik yazıyor. Gerçekten kaybettik.
Son birkaç kez daha denemeyeceğim arkadaşlar. Neyse, bu videoluktan da bu kadar olsun. Yarın da öbür gün de bir video çekeceğim. Öbür gün de bu serimize devam edeceğiz. Umarım öbür gün güzel geçer. Arkadaşlar diyecektim. Tamam. Tamam arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Sevgilerle kalın. Öbür gün tatil olduğu için yarın çekecektim. Yarın okul olduğu için öbür gün çekeceğim. Bu videoluktan da bu kadar olsun. Bay bay.